Yok ya.
Tamam Harun, geri dönelim işte. Gelin abi siz de. Siz ne bakıyorsunuz? Enerji verin mi Harun?
Var var.
Tamam. Bas şunu gidiyoruz. 3, 2, 1. Bas. Bas.
Adamlar çatışıyor.
Gel Harun gel. Gel biz bunları bir operasyon çekeceğiz şimdi gel. Nasıl yapalım biliyor musun? Buraya değil, buraya değil. Gel. Adamlar gelmiş. Gelin oğlum, adamlar buraya gelmiş.
Bana yardıma gel bana. Lan bu evde de varmış.
Ahmet dur geliyor.
Ya nereye dur?
Araba geliyor.
Çok dağıldık.
Ben tek başıma hepsini yetemem ki.
Nerede? Ay. Eko mu kaldı?
Yok, iki kişi. Bu evde.
İkisi de o evde mi?
Harun öldün değil mi? Kafayı yiyeceğim ya.